Evet sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü dersimizde popülasyon ekolojisi konusuna bakacağız. Popülasyon ekolojisi dersine geçtikten sonra artık 11. sınıfın sonuna gelmiş oluyoruz ve AYT'nin %50'lik kısmı yani 11. sınıfı sonlandırıyoruz ve gümbür gümbür 12. sınıf için hazırlık yapacağız. Ne yapıyoruz? Hemen dersimize başlıyoruz. Şimdi popülasyon neydi diye ilk soracak olursak kendimize, popülasyon bir bölgede yaşayan aynı tür canlıların bulunduğu topluluktu. Komünite ise farklı tür popülasyonların bir araya gelmesiydi. Şimdi popülasyon bir alanda birbirleriyle etkileşim halinde olan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Örneğin Eymir Gölü'ndeki alabalıklar bir popülasyondur mesela, ama Eymir Gölü'ndeki balıklar, çünkü orada alabalığı var, o su var, bu su var değil mi? Ama Eymir Gölü'ndeki balıklar komünitedir. Sarıkamış'taki karaçamlar, karaçam olarak adres bir belirtmiş bakın. Ama Sarıkamış'taki ağaçlar deseydi o komünite olurdu. Bu arada ben Kars Sarıkamışlıyım kardeşlerim. Devam ediyoruz. Şimdi popülasyon zaman içerisindeki değişimini arkadaşlar popülasyon dinamiği denir ve popülasyon dinamiğini belirleyen birkaç unsur bulunuyor. Bakalım bu unsurlar nelermiş? 1. Popülasyonun yoğunluğu. 2. Popülasyonun büyüklüğü. 3. Popülasyonun yaş dağılımı. Bunlar bizim popülasyonumuzun belli başlı dinamikleri sevgili arkadaşlar. Bakalım bu dinamikleri. Öncelikle yoğunluğuna. Bir bölgedeki hacimsel sayıdır arkadaşlar dağılım ya da yoğunluk. Popülasyon yoğunluğunu doğum sayısı, ölüm sayısı, içe göç ve dışa göç belirler. Eğer bir yerde doğum sayısı ölüm sayısından fazlaysa nedir arkadaşlar? Orada eğer dışa göç de çok yoksa yoğunluk artar. Ama ölüm oranı daha fazla da doğum oranı daha azsa burada nedir? Popülasyon yoğunluğu gitgide azalır. Örneğin verebiliriz. Doğum ve içe göç yoğunluğu arttırırken ölüm ve dışa göç ise popülasyon yoğunluğunu azaltan etmenlerdendir. Devam ediyorum. Geliyorum popülasyonun dağılımına. Görsellerden zaten görebiliyorsunuz. Bakın kümeli dağılım hemen şöyle şu şurada gördüğünüz gibi ya da rastgele dağılımı da bakın rahatlıkla ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz ya da düzenli dağılım. Yani kral penguenleri düzenli dağılıma örnek olarak verebiliriz. Rastgele dağılıma bir çölde yaşayan kaktüsleri örnek verebiliriz. Sığır, kuğu, balık gibi kümeli dağılıma da örnek olarak canlıları verebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Peki popülasyonun yoğunluğu nedir? Büyüklüğü pardon nedir ve nasıl ölçülür? Popülasyonun büyüklüğü arkadaşlar doğum artı içe göçe bakın burada A demişiz biz gördüğünüz gibi. Ölüm artı dışa göçe de B demişiz. Bakın eğer doğum artı içe göç büyükse arkadaşlar popülasyon büyüğüdür. Neden? B'den. Eğer A B'den küçükse popülasyon küçülür. Eğer A ve B birbirine eşitse ve bir denge söz konusuysa burada da popülasyon dengededir diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki popülasyonlarda canlıların hayatta kalma eğrileri nasıl oluyor? Bu neye göre karar veriliyor? Hangi yüzdelik dilimde hangi canlı türü ya da hangi canlı topluluğu ne kadar hayatta kalıyor bakacağız.
Şimdi bakın 3 çeşit hayatta kalma eğrisi var. Bir tip 1, tip 2 ve tip 3 olmak üzere. Burada eğer sıralayacak olursak en fazla tip 1, sonra tip 2, sonra tip 3 hayatta kalma eğrisini sırasıyla, daha doğrusu çoktan aza doğru sıralaması. Tip 1 hayatta kalma eğrisine bakacak olursak insan ve iri memelilerin türlerinde görülür. Hayatta kalma oranı en yüksek eğridir. Adaptasyon yetenekleri yüksek, üretkenlikleri ise çok düşüktür. Şimdi bakın burada aslanı görüyorsunuz. Hayatta kalma eğrisi bir kuşa göre daha fazla. 2'ye bakıyoruz arkadaşlar, yani tip 2'ye. Hayatta kalma eğrisi ekolojik hayatta kalma eğrisidir. Bakın tip 1'de fizyolojik hayatta kalma eğrisiydi. İkincisinde ekolojik hayatta kalma eğrisi. Birçok kuş, bazı omurgasızlar, birçok kemirgen türünde görülür. Her yaşta hayatta kalma oranı genellikle aynıdır. Gelelim nereye arkadaşlar? Tip 3 hayatta kalma eğrisine. Yavru ve gençken hayatta kalma oranları düşük. Ergin dönemlerinde ise yüksektir. Çevreye olan adaptasyon yetenekleri diğer tip 2 ve tip 3'e göre daha düşüktür. Hayatta kalma eğrilerine baktığımızda bakın burada uğur böceğini vermiş tip 3'te. Kuşu vermiş mesela tip 2'de örnek olarak. Peki popülasyonlarda büyüme eğrileri nasıl oluyor? Bizim iki tip büyüme eğrimiz var ya, bence önemli olanlar bunların ikisinin arasındaki farkları bilmek diye düşünüyorum. Bizim bu eğrilere bakacak olursak arkadaşlar iki tip eğrimiz var. Birisi S eğrisi, birisi J eğrisi. Yani S tipi büyüme eğrisi olarak geçiyor ve J tipi büyüme eğrisi olarak geçiyor. Şimdi S tipi büyüme eğrisine bakacak olursak 4 tane evre var. Bunlardan bir tanesi arkadaşım kuruluş evresi, bir tanesi logaritmik artış evresi, bir tanesi negatif artış evresi ve bir diğeri ise denge evresi. Bunları sırayla bir popülasyonda görüyoruz. Şimdi bak sen ne yaptın abi? Ülke değiştirdin. Gittiğinde ilk yatacak ve yer yemek ararsın değil mi? Yani bir kuruluş evresi, sonra çoğalmaya bakacaksın. Şimdi kuruluş evresinde arkadaşlar birey yeni ortama uyum sağladığı için büyüme burada nedir? Daha yavaş görülüyor. Logaritmik artış evresinde de artık yerleşmiştir, besin ihtiyacını gidermiştir ve bundan sonra artık büyüme eğrisine bakıyoruz. Yani logaritmik artış evresine. Ortama uyum sağlanmıştır. Geometrik dizi şeklinde birey artışı görülmektedir. Üçüncüsü ise negatif artış şekli arkadaşlar. Negatif artış eğrisinde de artış var ama en çok 2'de mi 3'te mi sorusunun cevabı en çok 2'de, yani logaritmik artış evresindedir arkadaşlar. Doğum sayısında artış vardır fakat ölüm oranında da artış görülür. Besin kıtlığı, rekabet, yerleşim sıkıntısı olarak artış gösterecek eğilimler vardır sevgili arkadaşlar. Üçüncüsü ise denge evresi. Denge evresinde ise doğum ve ölüm oranları birbirine yaklaştı. Böylece popülasyon taşıma kapasitesine ulaşır ve denge evresindedir. Yani taşıma kapasitesi kardeşim bir sınıf 18 kişilikse 18 öğrenciyi oraya yerleştirirsin. Yani bir 19.sü olmayacak. 18'de bitiyor sevgili arkadaşlar. Notlar bence bizim için daha elzem, daha önemli.
Çünkü notlar arkadaşlar sonucu belirleyecek olanlardır. Şimdi diyor ki bakın ilk notumuzda logaritmik artış evresinde büyüme hızı maksimumdur. Neden? Çünkü en seri üreme orada var. Yerleşim alanı rahat. Henüz çok kişi yok. Besin sınırsız olabilir belki de arkadaşlar. Sınırsız demeyelim de besin çok diyelim. Logaritmik artış evresi bu yüzden daha fazla. Negatif artış evresinde büyüme hızı azalır. Kime göre? Logaritmik artış evresine göre. Denge evresinde büyüme hızı ise sıfırdır sevgili arkadaşlar. Yani hiçbir büyüme yok. Çevre direnci çok yüksek ki çevre direncinin yüksek olması olumsuz bir şey bu arada. Bunu da ekstra olarak belirtmek istiyorum. Geldim J tipi büyüme eğrisine. J tipi büyüme eğrisine baktığımızda arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi direkt bir artış var. Yani taşıma kapasitesi, maşıma kapasitesi kimsenin dinlediği yok. Popülasyon sınırsız kaynağın olduğu ideal bir ortamda artma potansiyeline sahiptir. Çok iyi. Geometrik dizi şeklinde artış gösterir. Onu zaten net bir şekilde gösteriyoruz kardeşim. Sınırsız bir şekilde artış ölümüne devam ediyor. Denge evresi görülmez. Çünkü denge evresi dediğimiz o sınır koyduğumuz o taşıma kapasitesi artık burada doldu dediğimiz kısım yok burada. Toplu ölüm, salgın hastalıklar gibi nedenlerle ölümler ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Ve son çevre direnci, artık 11. sınıfı sonlandırıyoruz. Çevre direnci altını çize çize söylüyorum kardeşim, çevre direnci olumsuz bir şeydir. Çevre direnci olumlu bir şey değildir. Bunu sakın unutmayın bak. Çevre direnci olumsuzdur. Bir popülasyonda büyüme ve gelişmeyi etkileyen faktörlere denir. Yani benim büyümemi ve gelişmemi etkiliyorsa olumsuzdur ya bu. Burada büyüme ve gelişme etkileniyor çevre direncinde. Çevre direnci biyotik ve abiyotik faktörlere neden olabilir. Nedir bu? Diyor ki bak biyotik faktörler yani canlı faktörler de çevre direncine neden olabilir. Cansız faktörler ne bileyim işte su kirliliğinin artması bir çevre direncidir gibi. Çevre direnci popülasyonun büyüme hızını yavaşlatır. Çevre direnci arttıkça popülasyon bu durumdan olumsuz etkilenir. Ve son yaş dağılımı arkadaşlar. Bakın Afganistan'da gördüğünüz gibi genç nesil bir tık daha fazla, yaşlı nüfus daha az. Amerika'da yetişkin nüfus daha fazla arkadaşlar. Yaş nüfus ona göre bir tık daha az ve İtalya'ya ise örnek arkadaşlar bakın genç nüfus daha az, yaşlı ve yetişkin daha fazla. İtalya azalan, Amerika dengeli, A ise Afganistan büyüyen popülasyon. Bakın ekonomisi büyür demedim. Birey sayısı artıyor. Burada onu bu grafiklerle onları birbirlerine karıştırmamanızı rica ediyorum. Ve böylece 11. sınıfın sonuna geliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkada kitabı görüyorsunuz değil mi? Şöyle hemen şurada. Kitabın linkini ve aynı zamanda PDF'i videonun altına bırakacağım. Temin etmek isteyenler edebilir. Ayrıca arkadaşlar genden proteine ile devam edeceğiz. Yani buradan sonra artık 12. sınıf konularına başlayacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık bir 11. sınıf konularından rahatlıkla soru çözebilir halde olmanız lazım. Sistemler soru çözümü kampıma katılabilirsiniz. Bunu da ekstra olarak söylüyorum arkadaşlar. Orada PDF paylaşmıyorum. Kitap orada satışa sunuluyor. PDF paylaşamıyorum. Çok özür dilerim. Ama çok rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Biyosentezde kalın arkadaşlar.